Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kazanan kaybeden challenge oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda bir konuk var. Babam onu alkışlarla çağırıyoruz buraya.
Merhaba arkadaşlar. Alpçınar'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet Alpçınar'cığım.
Şimdi baba, mevzuyu biliyorsun.
Biliyorum, evet.
Kazanan kaybeden challenge.
Karıştırıyorum. Tamam. Ben şimdi karıştırıyorum.
Burada kazanan çıkarsa tulumba tatlımızı güzelce yiyoruz.
Tamam, seç bakalım.
Yoksa acı sos yiyoruz. Şunu seçiyorum. Ya hep bana.
<laughs> Bana kazanan çıktı. Hadi.
Bana da kaybeden.
O zaman ne yapıyoruz? Acı sos yiyoruz.
Bir damla.
<laughs> Bir damla.
Çok acı çünkü.
Evet arkadaşlar, acı sosu yedi.
Arkadaşlar bir damlacığı bile inanılmaz. İnanılmaz şey.
Acı mı?
Acı. Lan tulumba tatlısı ye.
Ya yiyeceğim, o benim hakkım. Yiyeceğim.
Arkadaşlar bunu sonuna saklıyoruz. Babam bunu yiyecek.
Evet.
Şöyle. Yok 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 yok, değiştirin.
<laughs> Ha yok, çektim bir kere. Çektim bir kere.
Değiştirelim mi?
Hayır hayır, çektim bir kere.
Tamam. Kazanan. Kaybeden.
Bak gördün mü?
Kazanan. Aynen.
Ay, kaybettik.
Baba çok acı.
Hmm.
O kadar alma işte. Ben de sonrayı saklamak istiyorum. Hatta yiyeceğim.
<laughs>
Birazını yiyeceğim.
Tamam, ver bakalım.
Ha. <laughs> Allah.
Az az. <laughs> Hepsini attı ağzına.
<laughs>
Tamam. Şimdi tekrar karıştırıyorum.
Ben şimdi senden bakayım. Onun tersi benden çıkar.
<laughs> Ben kazandım. <laughs> Acı sosdan alır mısın?
Yok, ağzımdaki bitsin.
Çok az ama.
Ben böyle yiyeceğim, çok acı.
Tamam hadi kenara.
Hiç de acı değil de.
<laughs>
Bu. Hadi kazanan gel.
Aç bakalım.
Hadi kazanan gel. Kaybeden ama.
<laughs> Yine kazanan bana geldi.
Hadi senin için, senin hatırına daha büyük yiyorum bu sefer.
Tamam. Hepsini içme.
Hiç acı gelmedi. Beyaz.
<laughs>
Arkadaşlar babam bir tane daha ayırıyoruz.
Evet.
Evet. Arkadaşlar arkadan zıt diye bir ses geliyorsa boş verin. Kaybeden mi geldi?
<laughs> Kaybeden geldi.
<laughs> Kaybeden geldi, kazanan. Ben de kendime bir tane ayıracağım arkadaşlar. Daha yemek istemiyorum. Bunu aslında aç yiyecektik ya, değil mi?
Evet. Ah çok acı.
İç iç iç. Getireyim mi?
Hı.
Ay yazık.
Yazık. Hadi bu son. Çünkü son tatlımız kaldı.
Evet.
Evet. Seç bakalım.
Şunu. Açıyorum arkadaşlar. Diririt. Diririt. Dit dit. Kazanan. Ben de kendime bir tane ayırıyorum arkadaşlar.
Çok acı.
Aslında bunları aç aç yapacaktık.
Çok acı.
Arkadaşlar acı sos inanılmaz acı. Yani şunu bir dilinize koysanız yani küçücük bir parçası inanılmaz yakıyor.
Evet.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Zaten tatlımız bitti. Bugünlük bu kadar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de videolarımı izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bay bay. Şunları bir kapatayım. Bay bay.